Gamsız insanlarda da bu endişe ve kaygı farklı mı etki ediyor? Hep endişeli, kaygılı insanlar üstünden
Gamsız ne demek sizce? Gamsızı biraz açalım. Gamsızdan ne kastettiniz mesela? Böyle bana da öyle derler şimdi. Gamsız bu.
Hiçbir şeyi umursamayan, ne olursa olsun, pek üstünde düşünmeyen, umrunda olmayan, gamsız.
Şöyle bir zorlayacağım. Hiçbir şeyi mi yoksa sizin umursadığınız şeyler umursamayan mı? Bak.
Güzel bir soru.
Şimdi gamsız tabiri genellikle insanlara kim tarafından söylenir biliyor musunuz? Bir şeyleri çok takan biri yanında onu hiç takmayınca gamsız bu. Ya onun kim bilir ne gamı var kendinde. Arkada neler oluyor ama onun taktığı şeyi takmıyor ya. O onun için gamsız. Bir kere burayı ayıralım. Ha böyle atimik insanlar var. Duygularını kolay kolay harekete geçiremediğiniz, hani duygularını aşırı bastırmayı öğrenmiş ya da hakikaten duygu ifadesinde problem olan insanlar olabilir. Ama bunların oranı %4'ü 5'i geçmez. Toplumda çok az, %4-5 bile fazla, %2-3'ü geçmez. Dolayısıyla bu çok hani kenar bir vaka olarak koyalım. Ama biz genellikle gamsız insan dediğimizde bana niye gamsız diyorlar mesela? Benim hayattaki en büyük derdim işte bir haftayı bir şey öğrenmeden geçirsem depresyona girerim ben. Yani bir yeni bir şey yoksa hayatımda, bir yeni tanışıklık, bir proje, bir şey, benim elim kolum düşer. Ama bankada param bitmiş, hede hede olmuş, kısmet ne yapalım? Yani oralar beni çok germiyor mesela, öyle bir durum yok. Çünkü bir şekilde halloluyor. Ya ben mesela hiç hayatımın en zor dönemlerinde bile açlıktan ölmedim çok şükür. Yani bir şeyler oldu. Bunları takmadığım için bazı insanlar bana gamsız diyor. Çünkü yapılan araştırmalar bütün dünyada bir numaralı endişe sebebinin finansal konular olduğunu söylüyor. Mesela sağlık bizde zurnanın son deliği. Sağlıkla ilgili endişemiz çok az. Ama her yerimiz ağrıyor. Dikkat ettiniz mi? Herkes hasta bizde. Yurt dışında özellikle Avrupa'da sağlık 4. 5. sırada mesela. Onlar daha bir gerginler. Dolayısıyla yani bu tip konular belli toplulukları belli durumlarda geliyor. Mesela ya çoluk çocuk işsiz kalırsa, ya işte benim firmam batarsa bilmem ne diye şu anda olmayan bir şey konusunda endişelenirsiniz. Bunun temel sebebi ne? Çok fazla haber var bu konuyla ilgili. Çok fazla örnek duyuyorsunuz. Çok fazla haber oluyor bu tip konular. Dolayısıyla bu konularla ilgili endişeyi azaltmanın yollarından bir tanesi de o kadar da dinlemeyin canım. Başka mesela önemli taktiklerden biri çevreyi ve ortamı değiştirmektir. Benim rahmetli babam her gün 6 ayrı kanaldan aynı haberi izlerdi.
Sonra da derdi ki dünya çok kötü. <laughs> Baba derdim bari 3'e indir de dünya biraz düzelsin. Eski alışkanlık, ajans günleri, radyodan dinliyorlarmış küçükken. Sonra o alışkanlığı atamamış. Yazık, adam internet falan çıkınca iyice kendini kaybetti. 30 tane uygulamadan böyle aynı şeylere bakıyor. Şimdi bu insana gerginlik vermek dışında hiçbir işe yaramaz. O haberlerin sizin hayatınızda işe yaradığına rastladınız mı? Ertesi gün sağanak yağış uyarısı işe yarar, okey. Ya bunu izleyin, hava durumunu izleyin, onda problem yok. Ama Dow Jones borsaları, hede hödeler, ya delireceğiz yani. Her gün bir şeyler önümüze geliyor. En önemli problem küresel ısınmadan işte maymun bilmem nesi virüsüne kadar her gün haber düşüyor. Yani insanın akıl sağlığını koruması gerçekten mucize. Ben mesela uzunca bir süredir bu konularla ilgili detoks yapıyorum. Artık alışkanlık oldu. Bir şey olunca söylüyorlar bana zaten etrafımdan. Yani çok bilmeme gerek kalmıyor. Beni çok sakinleştiren ve endişemi azaltan konuların başında girdiği kontrol etme alışkanlığını kazanmam geliyor. Girdiği kontrol etmek. Çevrenizde sizi tetikleyen çok şey varsa biraz onlardan uzak kalmak. Şartlarınızla acık oynamak. Aklınıza başka geliyor mu? Buyurun.
Tekrar merhabalar.
Merhabalar.
Bana göre endişe anında odak noktamızı değiştirebiliriz. Odağımızı nasıl değiştirebiliriz? Birkaç basit teknikle, ismimizi tersten söyleyerek, belli bir rakamdan geriye doğru sayarak,
Güzel. Harika.
zor bir çarpım tablosunu, çarpım işini akıldan yaparak. Bir nevi bizim o endişeli, kaygılı tarafımızı beynimizin susturup farklı bir alanda çalışmasına fırsat tanıyoruz.
101'den geriye 7-7 saymayı denediniz mi hiç? Mesela biz refleks muayenede doktor arkadaşlar öyle yapar. Bazen refleks alamazsın çünkü gerginlik, hani dize vurunca böyle bacak atıyor falan ya. Bazen o refleksleri bile baskılar. Doktor arkadaş der ki 101'den geriye 7-7 bir say bakayım. 100, 90 falan da küt bir vurur, bacak zıplar mesela. O sırada yukarıyı meşgul ettiğinde aşağının üzerindeki o endişeli baskı kalkar. Çok faydalı tavsiyeler bu arada. Zihinsel olarak rutini değiştirdiğiniz anda zaten işin kaderi komple değişiyor. Şimdi esas bu birinci bölümdü. Endişe. Hepimizde faydalı olabilecekken zarar verebilen bir hadise. Bir de pişmanlıklar var. Daha evvel geçen sezonda bir bölümde bunu biraz konuşmuştuk. O bölüm internette de çok gezdi. Orayı kesip kesip çok fazla koymuşlar. Çünkü mesela orada bir şey söylemiştim. Ben de ilk duyduğumda çok çarpıldım. Muhtemelen her ilk duyan çarpılıyor. Mesela pişmanlık duygusu. Ne demek o? Geçmişte bir şey olmuş. Keşke olmasaydı. E olmuş. Bana ne olmasaydı. E ama oldu. Yok yok olmasın. Saçma değil mi? Yani geçmişte olan bir şeyi değiştiremeyeceğine göre pişmanlık niye hissedesin ki?
Bunun bir anlamı olmalı. Böyle bir duygu varsa bu kadar anlamsız bir duygu milyonlarca yıldır böyle yapılandırılmaz. Acaba bunu nerede kullanabiliriz? O bölümü izleyen var mı? O taktiği yakalayan var mı? Pişmanlık ne işe yarar?
Bir şey öğrendim demek aslında oradaki yaptığım hatadan bir ders aldım demek. Pişmanlık.
Olmalı.
Evet, aynen.
Ki geçmişi değiştiremeyeceğime göre şimdi.
Evet.
Peki geçmişte pişmanlık duyduğum bir şey bana şimdi nasıl fayda verebilir? Bunu daha önceki bölümde şöyle formülize etmiştik. Geçmişe yönelik bütün pişmanlıklara bir bakalım dedik. Hepsine irili ufaklı neyimiz varsa ama ayırt etmeden. Çok küçük bir şey de olabilir, kocaman bir şey de olabilir. Hepsinin bir tane ortak noktası vardı. Bilinçle düşünerek davranmadığımız zaman. Bilinçsizce gelişine vurduğumuz zamanlarda pişmanlık oluyordu. Allah'tan her seferinde olmuyordu da pişmanlıkların tamamı böyle bir ana dayanıyor. Ve işin kötüsü şu. Geri dönüp baktığınızda berbat bir şey olmuş. Niye olduğunu da bilmiyorsunuz. Çünkü gelişine vurdunuz. Bir daha olursa aynısını yapmayacağınızın bir garantisi yok. Dolayısıyla geçmişe bakıp pişmanlık duyduğunuz bütün hadiselerdeki bu ortak noktayı keşfettiğinizde şimdi şu anda burada yapacağınız bir şey var. Bilinçle bakmak. Hatırlayan var mı bilinç nasıl çalışıyordu? Durunca. Mesela biz otomatik pilotta davranmak, niye öyle bir devremiz var? Zahmetsizce, düşünmeden gelene cevap verelim. İşte ne haber abi, iyidir abi, senden ne? Bak burada hiç bilinç yok. Her gün böyle selamlaşıyoruz falan ya millette, yiyoruz, içiyoruz. Günlük davranışlarda hiç bilinç yok. Ama mesela diyelim akşam dolabı açtın, keki ağzına atacaksın. Ben bunu niye yiyorum ya? Diye sorsan saçma bir hareket olduğunu fark. O keki niye yiyorsun? Koy yerine. Bilinç devreye girdiği zaman o anda sizin için en iyi olanı seçme şansınız doğuyor. Bunu yapabilen tek canlı olduğunuz için de hukuken de manen de manevi olarak da sorumlusunuz. Mesela o yüzden hayvanlar bir şey yaptı diye mahkemeye çıkarmıyorlar da bizi çıkarıyorlar işte. O anda durup davranışını değiştirebildiği için insan. Ama bunu hiç kullanmazsak ne oluyor? Acıktığında ye, kızdığında bağır, bilmem ne olduğunda şöyle yapsın. Öyle davrandığınız zaman bir söz vardır. Hoşuna giden her şeyi söyleyen, hoşuna gitmeyecek şeyler işitir diye. Kendimizi kontrol etmediğimiz zaman maalesef bunlar bize pişmanlık olarak geri dönüyor. Endişe ve kaygı konusu. Buraya ne kadar bağlı dikkat edin. Şimdi şu anda burada böyle olursa ya Rabbim ne olacak diye düşünürken bir dakika diye bir durun. Niye ben bunları düşünüp duruyorum? Şu anda yapabileceğim daha iyi bir şey yok mu? Daha faydalı bir zihinsel ya da bedensel faaliyetim olamaz mı diye düşünmeye başladığınızda ne oluyor? Otomatik pilotta yıllarca yaptığınız o şey değişiyor ve sizin kaderiniz değişiyor. İnsan o yüzden kaderin ipini elinde tutan bir canlı. Durduğu ve dikkat ettiği zaman. Dolayısıyla pişmanlık geçmişe yönelik faydasızdır. Ama şimdi bunu yaparsam ileride pişman olurum şeklinde ileriye yönelik çalışırsa harika bir rehberdir. Dolayısıyla yarın pişman olmamak için bugün ne yapacağız?
Ne gerekiyorsa onu yapacağız. Yapacağız mı? İnşallah.